Herkese hayırlı Ramazanlar. Sizlerle birlikte Ramazan'da birlikte sağlıklı besleniyoruz adlı bir seriye başlıyoruz. Bu seride iftarda, sahurda ve ara öğünde neler yediysem videolayacağım. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak belirtebilirsiniz. Ayrıca daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi Ramazan ayının ilk sahurunu hazırlıyoruz birlikte. Öncelikle yıkadığım çeri domatesi dilimliyorum. Sizler de Ramazan boyunca mutlaka sahurları aksatmamaya çalışın. Çünkü uzun süre aç kaldığımızdan dolayı kan şekerimiz düşüp iftarda çok fazla yememize sebep olabilir. Domatesimi dilimledikten sonra yarım salatalığımı dilimliyorum. Ardından süzme peynirimi tabağıma alıyorum. Sahurda genellikle sizi fazla susatmayacak hafif şeyler yemeye dikkat edin. Hindi fümemi de tabağıma koyduktan sonra siyah zeytin ve çileklerimi koyuyorum. Son olaraksa haşladığım yumurtayı dilimliyorum ve kahvaltı tabağım hazır. Kahvaltı tabağımın yanına ise yeşil çay ekliyorum. Sizler eğer siyah çay kullanacaksanız çok fazla demli olmamasına dikkat edin.
Şimdi ise iftar yemeğimi hazırlıyorum. İftar yemeğimde Malatya'nın özel yemeği olan analı kızlı var. Analı kızlı hem bulgurdan hem etten oluştuğu için pilav ve et hakkımı burada kullanıyorum. Yanına ise aşırı lezzetli bir salata yaptım. Salatanın tarifini Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Ayrıca salatanın tamamı yaklaşık iki yüz elli kalori. İftarımı açtıktan yaklaşık bir buçuk iki saat sonra ara öğünümü hazırlıyorum. Ara öğünde ise yaklaşık yedi sekiz tane çilek, iki tane küçük boy muz koyuyorum tabağıma. Ben ara öğündeki hakkımı meyvelerden yana kullandım. Sizler dilerseniz bir porsiyon sütlü tatlı veya kek olarak da kullanabilirsiniz. Meyvelerimin yanına ise yeşil çay yapıyorum. Sizler dilerseniz siyah çay veya kahve olarak da tüketebilirsiniz. Ve ara öğünü yaptıktan sonra yaklaşık bir saat sonra spor yapabilirsiniz. Ve ben bu şekilde günümü bitiriyorum. Sizler gün boyunca neler yediniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere, hoşça kalın.